Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte agam olan Merto ile oynuyoruz. Yani Meto ile. Kulüp arkadaşım hem de tanıdık bir arkadaşım. Neyse. Aa, eşleştirme hatası. Tamam, 2 ve 2 olsun. Bu arada arkadaşlar, kanala lütfen like atıp abone olun. Yani çok lazım çünkü 45 abone olmuşuz yani. O 45 ay 46 abone olmuşuz. Lütfen bize 4 abone lazım arkadaşlar. Lütfen 4 abone lazım. Like atıp abone olun arkadaşlar. Bayağı ihtiyacımız lazım vallahi. Hadi Meto. Allah'ım Allah. Ulan bak. 2 ve 2 ya. Çok sıkıcı. Sıkıcı diyorum, çok zor. Helal, helal Meto. Helal, helal. Bekle, ben bu Hatice'yi kestim. Hatice gel lan buraya. Ulan, hayır, hayır. Meto ne yapıyorsun? Meto ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Neyse neyse. Şimdi. Aha, aha, aha. Hayır, hayır. Hayır. Ama orada net yemiştik. Orada net yemiştik. Gel. Gel bakayım. Hop şöyle duvarladık. Adamla şu an. Ne diyorum? Basayım basayım yaptım. Ulti. Hadi. İlerle. Hadi oğlum. At, yes. Attım. Attım. Vallahi attım. Billahi de attım. Şimdi görünmez. Göremezsin ki. Göremezsin ki. Hop. Tamam. Ver. At hemen, at hemen. Hadi. Yes be. Çevirdik lan. Çevirdik. Çevirdik. Arkadaşlar. Çevirdik. Şimdi benim kardeşim yine kaçırdı suyumu. Neyse. Şimdi bizim dükkandan ne almamıştık? Hadi. Hadi seni kırma. Ya oğlum ne ara suyu bitirdin? Neyse su burada kalsın.
Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Ne yapıyorsun Kerem ya?
Kim lan?
Arkadaşımla.
Demir sakma, demir mi?
Demir'le değilim Mert.
Mert, Ulas Mert.
Bak. Hayır, Ulas Mert'le değil. Benim normal Mert diye sınıfta bir arkadaşım var. Onunla oynuyoruz.
Benim de Ulas.
Ha.
Ulas'ın annesi babası.
Tamam abicim, tamam.
İşte o erik dalı astı.
Abicim tamam.
Ve o bize etkinlik yaptırdı.
Ya tamam.
Okulda telif yaptık biz.
Tamam. <laughs> Tamam abicim.
Ölürsün sen.
Bekle. Neredesin lan eş? Sen kime saldırıyorsun ha? Sen kimin takım arkadaşına saldırıyorsun? Bekle. Gel bakayım. Gel gel gel. Kestik. Tamam. Gönder. <laughs>
Ama arkadaşım.
Şimdi neredesin bakayım sen? Tamam, bu sendinin ultisi. Tamam.
Oha, 11 sefer
Bir takım daha kirledik ve zaten hepsi kendi kendine kirlendi. Yine mi düştü? Hepsi kendi kendine. Ya hepsi kendi kendine. Ya Kerem yapma. Hepsi kendi kendine kirlendiği için kazandık.
suyun döküldü.
Arkadaşlar. Ya Kerem yapma ya. İzin vermiyorum ben sana.
Oo, sen bir şey vermişsin.
İzin vermediğim halde yapıyorsun.
Aa, sen bir şey vermişsin. Sen de kurban oynayayım.
Bak abicim bak, izin vermiyorum sana.
İzin vermiyorum sana.
Bak benim taklidimi yapma.
Ben çok işim yapma.
Yerim seni ha.
Yerim seni.
Şimdi biz videoya geri dönelim.
Şimdi biz videoya geri döndük.
Tamam kit helal. Bekle.
Git helal bekle.
Kerem niye sen benim dikkatimi dağıtıyorsun?
Kerem niye sen benim taklitimi dağıtıyorsun?
Abicim yapma lütfen bak.
Abiciğim. Yanma 90.
Gel, gel lan buraya.
Ben nereden bula?
Buldum seni, buldum. Buldum, buldum, buldum. Gel lan buraya.
Buldum buldum buldum.
Baş belası Edgar.
Bas bela seklar.
Hatta enayi. Hop şuraya geç. Şurada. Enayi, enayi buna düşmedim. Hadi. Bekliyorum. Bekliyorum. Gel lan sıkıyorsa. Gel. Gel, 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 gel.
O Spike'ı da
Tamam. Aha geberdik. Ulan takımı keseceğim diye.
<coughs> ulan. Ulan takım.
Kendi takımı. Evet kaybettik Kerem. Lütfen benim taklidimi yapmayabilir misin?
Kerem lütfen beni taklidimi yapmayabilirsin.
Evet arkadaşlar. Tekrardan minik bir hemen videoyu durdurdum. Çünkü sıkıcıydı o kısımlar. Hemen biz zaten yaptık. Aha Dina gel lan buraya. Gel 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 gel. Ne yapıyor? Çekil çekil. Kaçma. Hayır, ne yapıyorsun? Helal lan sana. Helal lan. Ben de sıfır kedi çektim. Neyse. Neyse. Bakalım diğerleri gelecek mi diğer arkadaşlarımız. Bakıyorum ben hala. Bekleyin arkadaşlar. Kulübe bir şey yazacağım sonra. Chat'e bir şey yazacağım. Ulan neden olmuyor? Evet arkadaşlar. Tekrardan geldim. Şimdi arkadaşımla vs açacağız. Aa, botu da taşık. Bakalım diğerleri var mı? Keşke olsa. Keşke. Diğerleri nerede ki? Sanırım anneleri izin vermedi, bilmiyorum. Şu an gece geç saatlerde yapıyorum. Geç saatlerde değil de. 8'deyim. Hadi abiciğim, hadi botu kapat, onu kapat. Ya bak bu şimdi bir kat seçeceğin için ben kiti seçerim abiciğim. Kit değil de bak şimdi. Şöyle yapayım. Ben hangisini seçeceğimi iyi bilmem lazım. Kit'i seçeyim bence. Çünkü Kit'i de hayvan gibi. Ekran seçtim. Oo, kanımda var suçluydu. Tamam, botu da dönmeyelim. Adam da Stu seçmiş. Ben de Kit'i seçmişim. Aa, gel lan buraya. Tamam, şimdi şu yükleri alırım. Ulan yine mi internet kasıyor? Hadi hadi hadi. Gel lan buraya. Gördüm seni, gördüm gördüm. Gel lan buraya Meto. Bekle. Seni de son bir vs açacağım, bekle. Gir gir. Hadi gir. Vay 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 çakal. Oo. Anam çok şaşkınım ben. Çok şaşkınım.
Kit böyle bir şeye gerektirir arkadaşlar. Yani kit oynamak böyle bir şey. Güzel, gıcık karakter. Hem güzel oynaması hem de gıcık bir karakterdir. Bakıyorum. Anlaştık biz beylerle bir yerde. Şimdi diğerlerini bulamadım. Diğerleri gelmedi kısacası. Bir Meto vardı. Meto beni gördüğünde hemen koştu geldi. Ama tamam Araz'ı biliyorum. Demir'i de biliyorum. Bir saat önce adam yapmış. Yani oğlum neden bot? Neden? Bir de kendisine en güçlü botları seç. Allah'ım yarabbim. Neyse. Lan beklesin. O beklesin. O beklesin. Olsun. Ah enayi enayi. Enayi bot. Ya botlar siz ne biçim oynuyorsunuz? Hadi hadi. Helal olsun helal. Hadi botlar. Aha. Hadi. O da oğlum botu çölme. Botu çölme. Gel gel. Kaç. Gel. Korkak korkak. Ya. Ulan. Kapa botları. Bekle. Şimdi sen bittin. Sen bittin Mertciğim. Sen bittin. Seni bitirdim. Ne seçeceğimi biliyorum. O bir seçsin bekle. Lan. Hı. Neyi seçeceğimi biliyorum. O zaman ben de kardeşim benim. Bunu seçeyim. Dine'yi seçeyim yani. Şimdi Edgar seçeceğimi biliyorum. Dine'yi de öldürmeye çalışıyorum. Lan internet mi kesildi? Ya. Ya kesilme ya. Üf. Ah. Ne ki bilmiyorum da onu da bilmiyorum. O pipermiş. Pipermiş. Allah ne yapmasın, Allah ne yapmasın.
Kimin saatinde bir şey çekti?
Hadi. Aga biraz sonra kitap okuyacağım.
Yenildik ya. Gıcık. Hep ben mi kazanacağım? Biraz da o kazansın. Ben de ne seçti bu manyak? Hadi. Aha aha, canı az, canı az. Hadi. Hadi tuttur. Ulan. Aa, tutturdum. Yes. Yes. Şu an şuraya bir saklanalım. Bekleyelim kazanması. Oh. Tamam, kestik. Aha, çevirdim sanırım. Sanırım çevirdim. Aha, son. Sakın ölme. Sakın Hüseyin. Eğer ölürsen maçı kaybedersin. Hadi. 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 Aha. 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 Maç bitiyor. Maç bitiyor. Maç bitiyor. Maç bitiyor. Maç bitiyor. Hadi. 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 Hadi kazan. Hadi kazan. Hadi. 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 Hayır. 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 Hayır abi. Abi ben Suri. Ve kazandık. Yay. Kazandık. Tamam. Şimdi kazandığımıza göre evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.